Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Narçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık, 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 çık ortaya Tarçın.
Ya ya yağmur, teknede hamur. Ver Allah'ım ver. Çınçınlar ormanında dolu dolu yağmur. Yaz mevsimindeyiz ama biraz önce yağmur yağdı. Buna yaz yağmuru denirmiş. Yağmur çok kısa sürdü. Yağmurdan hemen sonra çok güzel bir şey oldu. Gözlerime inanamadım. Rengarenk, kocaman bir gökkuşağıydı bu.
Bzzz, gökkuşağındaki en güzel renk bence sarı. Bak bak bak. Bence kırmızı.
Tartışmayı bırakın da gökyüzüne bakın biraz. Sonra zaten kaybolacak.
Yağmur bitti, gökkuşağı gitti. Gökkuşağı gitti ama bakın sayı treni geliyor. Sesini duyabiliyor musunuz? Hey bulutlar, sayı trenini görebiliyor musunuz? Sayı treni kaçı getiriyor?
Uy uy, ben göremiyorum.
Kaç? Galiba 17.
Nasıl göremezsin? Tabii ki 17.
Uy uy, tombul bulut, sen önünde dururken nasıl görebilirim ki? Uy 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 uy.
Aa, fark etmemişim. Özür dilerim.
17, 17,
17, 17, 17, 17.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Oo, tam 17 tane kuru fasulye var. 17 tane ne kadar çok. Aşçımız Oktay Usta'ya söylesek bize kuru fasulye yemeği pişirir mi? Çok severim de.
Kuru fasulye yemeğini ben de çok severim.
Olsa da yesek.
Ben en çok cacık yemeyi severim.
Bir tas cacık içinde yeşil yeşil salatalıklar.
Bembeyaz da yoğurt.
<laughs>
Buz gibi soğuk bir de su konursa.
Nefis bir cacık oldu. Vazgeçtim kuru fasulye yemeği istemiyorum. Cacık, cacık, cacık istiyorum.
Gidip Elmer'e rica ederim. Bize cacık yapsın. <laughs>
Evde olmalı. Evden sesler geliyor.
Ben baktım, Elmer evde yok. Evde çocuklar oyun oynuyorlar.
Kakule nerelerde? O da ortalıkta gözükmüyor.
Kakule ve Elmer böğürtlen toplamaya gitmiştir.
Böğürtlen mi? Ama ben cacık istiyorum. Cacık!
Ben de, ben de.
Ben de cacık istiyorum. Cacık, lütfen cacık, cacık.
Gidip onları bulalım. Sen şu tarafa, sen de şu tarafa. Sen de benimle gel. Biz de şu tarafa gidip arayalım. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi.
Adele, adele, adele edelim.
Acele edelim. Acele acele. Hadi.
Adele.
Cacık yiyelim.
Elmer diyelim.
Belki sesimizi duyar.
Amanın da amanın. Benim minicik hop bidik.
1, tamam, 2, 3,
Hop bidik. Hop canım benim. Hop bidik.
4,
Hop bidik.
5, 6.
Hoppa.
Aa, buldum! Buldum! Tamam.
Ay ne buldun?
Mavi boya kalemini mi buldun?
Aa, çabuk! Çabuk buraya gelin. Ha, çabuk! Çabuk! Aa, Yalçın yok. Yalçın nerede?
Ha?
Yalçın dışarıda oynuyor.
Ne buldu ki?
Yalçın!
Ne buldu acaba?
Bilmem ama çok merak ettim.
Yalçın! Yalçın koş! Çabuk! Çabuk buraya gel.
Ha?
Şimdi onu oraya olursam bir dakika dur Narçın dur. Çekil. Şimdi buraya da Nurçin.
Gülçin söyler misin lütfen, ne buldun?
Öf.
<laughs> Ben bunu daha önce nasıl düşünemedim? Aslında hep dilimin ucundaydı ama işte bir türlü çıkaramıyordum. Ama şimdi, evet şimdi buldum.
Geldik, geldik.
Yalçın işte.
Ay Yalçın, iyi ki geldin ama biraz daha yavaş gelsen olmaz mıydı?
Ne bileyim hani Gülçin öyle Yalçın, Yalçın diye bağırınca size kötü bir şey oldu sandım. Onun için koştum.
Ay.
Ne olabilir ki bize?
Ne bileyim ya aslan gelseydi de sizi bir lokmada öyle lup diye mideye indirseydi.
Yalçın, aslanın burada ne işi var?
Ne bileyim ya hayalet gelseydi, hayaletler sizi korkudan düşürüp bayıltsaydı.
Yalçın, sen hala hayaletlerin olabileceğini mi düşünüyorsun?
Evet, yani şey tabii ya neden olmasın yani?
Ben senin artık büyüdüğünü, tam 6 yaşında olduğunu sanıyordum.
Aa, yani tabii canım, yani hayaletin ne işi var buralarda? <laughs> Yani ben öylesine şey ettiydim yani ama yine de koşmam gerekiyordu. Çünkü sen bana yani ya Kakule geldi ve sözünü hiç kesmeden sözüne devam etti ve sizin de işiniz olduğu halde beni çağırdığınızı duyunca ben de işte buraya zorla böyle koşarak
<laughs> Bak bu olabilir işte. <laughs>
<laughs> Aa, tamam. Şimdi halka oluyoruz.
Ne yani Gülçin beni buraya bunun için mi çağırdın?
Hadi.
Olamaz ya.
Of, yine mi halka olacağız? Of.
Ama Narçın, bak bu çok güzel. Bildiğiniz halka oyunları gibi değil.
Ya tamam tamam oynayalım işte çocuklar hadi.
Hadi hadi. Hadi.
Ay.
Of.
Gülçin biz halka olduk bile, hadi sen de gel başlayalım.
Aa, tamam. Şimdi <laughs> ben bu oyunu köydeki arkadaşlarımdan öğrendim.
Köyde neresi?
Köy çok uzakta.
Ha?
Dedem ve kardeşlerim orada doğmuş ve büyümüşler. Orada tarlalar, bahçeler, dereler, tepeler, en önemlisi arkadaşlarım var.
Ha? Demek onları bizden daha çok seviyorsun. Duydun mu Nurçin?
Değil mi?
Köydeki arkadaşlarını bizden daha çok seviyormuş. Hı?
Narçın, hayır. Ben sizi de onları da çok seviyorum.
Peki en çok he? He, söyle bakayım he?
Ay, tabii ki sizi. Onları sadece yaz tatillerinde görebiliyorum. Ama sizi her gün görüyorum. Evet.
Peki peki. Kabul ettik bakalım.
Tamam.
Onlar o kadar çok oyun biliyorlar ki. Oo, bir sürü oyunlar biliyorlar. Ya.
Arkadaşımla birlikte olunca çok eğleniriz. Evcilik oynarız, ip atlarız, kovalamaca oynarız. Oo, daha neler neler.
Zıplamayı, daldan kiraz toplamayı, yıldızları saymayı, balıklarla yüzmeyi istiyorum, istiyorum, tatil istiyorum, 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 tatil istiyorum. Kirpi, tavşan, yarasa nerelerde yaşarsa oralara gitmeyi, fotoğraflar çekmeyi istiyorum, istiyorum, tatil istiyorum, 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 tatil istiyorum. Paletimi takarak, denize atlayarak, dalgalarla oynayıp kumdan kale yapmayı istiyorum, istiyorum, tatil istiyorum, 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 tatil istiyorum. Ağaçlara tırmanmayı, papatyalar toplamayı, sayfalarca resim yapıp hepsini boyamayı istiyorum, istiyorum, tatil istiyorum, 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 tatil istiyorum. Annem, babam, kardeşlerim, halam, dayım, teyzelerim, benim bütün sevdiklerim her zaman yanımda olsun istiyorum, istiyorum, tatil istiyorum, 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 tatil istiyorum.
La la la
Yalçın yavaş, kolumu acıtıyorsun ya.
Gülçin hadi oynayalım, sıkıldım.
Tamam. Oyunumuzun adı Tavşanım. Hadi el ele tutuşalım. Benim bir küçük tavşanım var.
Benim bir küçük tavşanım var. Ay.
Otur dersem oturur. Kalk dersem kalkar.
Ay.
Otur dersem oturur.
Otur be.
Kalk dersem kalksana ya.
Benim bir küçük tavşanım var.
Benim bir küçük tavşanım var.
Büzül dersem büzülür. Süzül dersem süzülür.
Büzül dersem
Büzülür. Süzül dersem hop hop.
Benim bir küçük tavşanım var.
Benim ay küçük tavşanım var.
Küs dersem küser, barış dersem barışır.
Ne? Aa, merhaba.
Küs dersem küser,
Canım arkadaşım.
Küs dersen küser, barış dersen
barış dersen
Ne yapıyoruz ya?
barışır. <laughs>
Aslan geliyor, kaplan geliyor. Hop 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 hop.
Gülçin, bu çok eğlenceli bir oyun. Niye şimdiye kadar oynamadık ki biz?
Hop.
Hop, hop, hop.
Uçu, uçu.
Hadi o zaman yine oynayalım.
Evet, evet, evet.
Ama bu sefer benim kurallarıma göre oynayacağız.
Tamam.
<laughs> Hadi tut elimi.
Hadi.
Heh. <laughs> Benim bir küçük tavşanım var.
Benim bir küçük tavşanım var.
Otur dersem kalk
oturur, kalk dersem kalkar. Otur dersem oturur, kalk dersem kalkar.
Tavşanım var.
Tavşanım Benim bir küçük
Benim tavşanım Büzül dersem
var. büzülür, süzül dersem süzülür. Büzül dersem büzülür, süzül dersem süzülür.
Benim
bir küçük tavşanım var.
Benim bir küçük
tavşanım var.
Küs dersem küser, barış dersem
diyor, değil mi? Küstüm.
Barışalım canım arkadaşım.
Küs Barış dersem barışır.
Küstüm küstüm.
Ayaklar. Rap rap rap.
Ayaklar rap rap rap.
Kollar.
Kollar şap şap şap. Bir sağa, bir sola,
Ha?
Bir de tam
bir de tam
Ne oldu? Ay.
Hey.
Hey, çok güzel oldu bu.
Yok yok. Hiçbir yerde yoklar.
Of. Paf. Çok yoruldum. Ayaklarıma kara sular indi.
Buraya da gelmemişler.
Yani cacık yemeyecek miyiz?
Bu sıcak havada soğuk bir cacık ne kadar iyi olurdu.
Çok iyi olurdu. Mavi haydi gel. Gidip Elmer'ı biraz daha arayalım.
Ama ben çok yoruldum.
Cacık yemek istiyorsan biraz daha yorulmalısın. Hadi Mavi, tembellik etme. Yürü, gidiyoruz.
Dur, bekle.
Hadi.
Geliyorum. Biraz yavaş yürü. Cacık.
Biz Elmer'ı burada bekleyeceğiz.
Gidip arasa mıydık?
Hayır. Benim duyduğumu sen de duyuyor musun ha?
Bu Kakule'nin sesi.
Çok sıcak. Çok sıcak. Serin, serin serin bir şeyler olsa da içsem.
Cacık gibi mi?
Ne? Kim konuştu? Kim o? Siz miydiniz? Ne cacığı? Nereden bulalım şimdi cacığı? Elmer burada olacak ki cacık yapsın. Biz de afiyetle yiyelim. Değil mi canım? Ama biz çok açız.
Buyurun pekmez yiyin.
Biz cacık istiyoruz. Ah, cacık.
Cacık da neymiş? Pekmez gibisi var mı canım? Biz gidip Elmer'ı arayalım. Hadi.
Beni bekle, beni bekle.
Hadi yürü.
Bu haksızlık. Benim senin gibi kocaman adımlarım yok ki. Dur, beni bekle.
Siz gidin Elmer'ı bulun da serin serin bir cacık içelim. Ben de bu arada biraz pekmez yiyeyim. Yersem pekmez, enerjim bitmez.
Kuşburnu dut kiraz pancar. Yersen bunları güzel onlar.
Yersem pekmez, neşem tükenmez.
Yersen bunları pembe olursun. Yersen bunları pembe.
Mutlu olurum.
Yersen pekmez, enerjin bitmez. Yersen pekmez, enerjin bitmez. Yarışları kazanıp dere tepe aşasın, mutluluktan coşarak hep en önde koşasın. Yalçın'ı dinle, hadi sen de söyle. Yersen pekmez enerjin bitmez. Yersen pekmez enerjin bitmez. Enerjin bitmez.
Yersen pekmez enerjin bitmez. Enerjin bitmez.
Süt, bal, yumurta. Her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm. Büyürüm. Merhaba Kakule.
Merhaba, merhaba.
Sarayın en yanından geliyorum. Saatlerdir ahırını temizliyordum. Biraz yoruldum ama değdi doğrusu. Tertemiz oldu. Biliyor musun? Temizliği çok seviyorum. Etrafımı tertemiz görmek istiyorum yani.
Temizliği kim sevmez canım? Şu ormanı kirletenler bile sever.
Ormanı kirletenler mi?
Ha, sen ahırı temizlemeye uğraşırken ben Kakule gidip ormandaki piknik alanlarını dolaştım.
Aa, olamaz, yoksa bir yerde yangın mı çıktı?
Piknikçiler.
Ne oldu?
Hayır hayır, çok şükür ki çıkmadı. Şimdilik Elmer dostum, piknik alanlarını bazıları çok berbat bırakmışlar.
Oh. Ben bir gidip bakayım.
Ha, bak tabii. Ben gittim. Ormanı köşe bucak dolaştım.
Heh, heh.
Hatta hala yanan birkaç izmarit buldum. Onları söndürmeye çalıştım.
Ne?
Az daha, az daha kanatlarım tutuşacaktı.
Ne?
Sen onları o kocaman ayaklarınla pat pat söndürürsün.
Olamaz. Tamam Kakule, tamam.
Ha Elmer, yanına da büyük bir çöp torbası al ha.
Ha. Aa evet, doğru söylüyorsun. Gidiyorum şimdi.
Ah.
Heh. Kameraman, ben seni bir yerden tanıyorum.
Ben de seni tanıyorum. Sanırım Afrika menşeli bir papağansın.
Ne? Sadece bu kadar mı? Sadece bir papağan mı?
Yoksa Güney Amerikalı mısın?
Ne? Nereli olduğum değil, kim olduğum önemli. Ben Kakule'yim.
Ben de kameraman Engin. Memnun oldum papağan Kakule.
Ha, hey, şu omuzundaki ne işe yarıyor?
Hah, bu bir kamera. Belgeseli bu kamerayla çekeceğim. Bu da kameranın objektifi.
Neyi neyi?
Objektif. Bak. Buradan bakarız. Ve de bu objektifle görmek istediğimiz yöne döneriz. Ve en güzel görüntüyü yakalarız.
Evet, evet. En güzel görüntüyü bulduğuna emin olabilirsin.
Bu güzel görüntüleri kamera işte bu kasete kaydeder.
Hey, kameraman Engin, söyler misin ne çekiyorsun?
Ben bir tabiat belgeseli çekiyorum.
Ha, tabiat belgeseli mi? O da ne?
Bitkilerin, hayvanların, her türlü kuşların nasıl yaşadıklarını, ne yiyip ne içtiklerini, yuvalarını nerede yaptıklarını, yani senin anlayacağın onların hayatlarıyla ilgili aklına gelebilecek ve seyircinin ilgisini çekebilecek her şeyi görüntülemeye çalışıyorum.
Kameraman Engin, mesela şey gibi, yılanların deri değiştirmesi gibi mi?
Evet, evet, işte bu.
Peki ya timsah yavrularının yumurtadan çıkışları ya da kondukları taşın rengini alan bu kalemunlar?
Evet, evet Kakule. Aradığım şey tam olarak bunlar işte.
Ha, ama dostum sen çok sıradan bir iş yapıyorsun. Çınçınlar Ormanı'nda yaşayan her şeyi ve herkesi çekmek istiyorsun. Çınçınlar Ormanı'nda bunlar sıradan şeyler.
Kakule, senin sıradan dediğin şeyleri dünya üzerinde birçok insanın görmesi için yalnızca bizim belgeselleri seyretmesi gerekiyor.
Ha, o zaman çek canım. Ama bak sana söyleyeyim, bugün ormanda daha ilginç görüntüler yakalayabilirsin yani.
Nasıl yani?
Az ileride ormanın en güzel yerlerinde kağıtlar, meyve suyu kutuları, pet şişeler yerlerde sürünüyor.
Ne? Bunlar çok sıradan Kakule. Dünyada her gün rastlayabileceğimiz şeyler.
Sen aklını mı kaçırdın kameraman? Bu söylediğin şeyler eğer sıradan olmaya başlarsa bu ormanda bize yaşanacak bir yer kalmayacak.
Yumurtadan çıkan o timsah yavruları var ya, yumurtadan çıktıklarına çok pişman olacaklar. Bu kalemunların bir pet şişesinin rengini aldığını düşünsene. Ah şu insanlar yok mu şu insanlar? Eğer böyle her yeri kirletmeye, düşüncesizce yıpratmaya devam ederlerse o çok ilginç buldukları belgeselleri televizyonda bile seyredemeyecekler. He bak söylemedi deme. O zaman sen de işsiz kalabilirsin.
Sahi, kalır mıyım?
Tabii kalırsın. Şimdi koş koş git Elmer'ı bul ve onunla röportaj yap.
Haklısın dostum. Hey, Kakule. Gerçekten sen çok ilginçsin. Kaç kelime biliyordun?
3000, 3000.
Vay be.
Ha, ne sandın? Şurada sana dil döktüğüm kelimeleri saysaydın. He, tahmin edebilirdin.
Merhaba. Burada ne yapıyorsunuz?
Gördüğünüz gibi etrafa atılmış çöpleri topluyorum.
Peki bu çöpleri kim atmış?
Piknik yapmak için gelenler olsa gerek. Sizin aracılığınızla piknik yapmayı seven herkese seslenmek istiyorum burada.
Tabii, buyurun.
Sevgili dostlarım, orman hem sizin için hem de içinde yaşayan canlılar için çok önemli. Lütfen ormanlara karşı daha düzenli olun. Dalları ve küçük fidanları kırmayın. Ateşinizi söndürün ve çöplerinizi toplayın. Ormanlara sadece piknik yapmak için değil, yaşamak için de ihtiyacımız vardır. Teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim.
Tarçının arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar.